Hocam çocuk olması için Enbiya suresinin son sayfasının okunması tavsiye ediliyor. Böyle bir uygulama var mıdır hocam? Çocuk olması için tavsiye edilen dua, namaz, ayet vesaire var mıdır hocam?
Şimdi e, böyle bir şey var mı? Kur'an-ı Kerim ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifaun. Kur'an-ı Kerim baştan sona şifadır. Yani böyle bir şey var mı? Var. Ne var? Kur'an-ı Kerim neresini okursan şifadır. Allah'ımız buyuruyor ki biz Kur'an'ı indirdik. Kur'an şifadır, rahmettir. Kime? İman edenlere. İman edenlere şifadır, rahmettir. Bundan dolayıdır ki Kur'an-ı Kerim'in neresi okunursa Mevla Celle Celaluhu ona e, şifa verecektir e, ve tesir edecektir. Ancak e, Kur'an-ı Kerim'in işte son sayfa, işte bu Enbiya suresinin son sayfası işte okunursa vesaire. Böyle bir şey var mı? Bunu kitaplarda bulmak mümkün değil. Böyle bir e, efendim izahatı bulmak mümkün değil. E, peki ne olabilir? Bir ilim ehli, bir ilim ehli bunun okunmasında fayda vardır demiştir. Ancak benim bildiğim şu, e, Enbiya suresinin seksen dokuzuncu ayeti. Ve Zekeriya iznâdâ rabbehu Rabbi la tederni ferden ve ente hayrul varisin. Bu ayeti kerime evladı olmayana okunması durumunda şifa olayı. Festecebna lehu ve Zekeriya, Zekeriya aleyhisselam iznâdâ rabbehu, Rabbimize münacat etti. Rabbi Allah'ım la tederni ferden, beni tek bırakma ya Rabbim. Zürriyetim yok, yüz yaşını geçti. Ve ente, sen hayrul varisin. Miras bırakanların, yani miras bırakanların en hayırlısı sensin. Bana bir miras, yani evlat nasip eyle. Festecebna lehu, biz onun duasını kabul ettik. Ve vehebna lehu Yahya. Yahya'yı biz ona nasip ettik. Ve estehna lehu zevce, ve eşini de efendim e, ona sıhhat, afiyet, mededü inayet verdik. İnnehum kânû yusâriûne fil hayrat. Onlar hayra koşarlardı. Hayra koşarlardı. Burada bu ayet-i kerime, yani Enbiya seksen dokuz ve doksanıncı ayet-i kerime. Yani aslında bu tavsiye edilmesi lazım. Yani evet. Son sayfa diyorlar, bilemiyorum orada niyedir. Ee, yani burada çocuğun evladı olmayanlara evladın nasip olması ile ilgili ayet seksen dokuzuncu ve doksanıncı ayeti kerimeler okunması doğru olacaktır. Burada anlaşılan o. Ancak bu ne ayeti kerimeyle böyle bir tavsiye bulabiliriz, evet. Ne hadis-i şerifte bunu yapın diye tavsiye bulabiliriz. Nedir peki bu? Burada tefaul denir buna. Tefaul şudur. Yani ilim ehli, ulema der ki bak burada Zekeriya aleyhisselam dua etmiş, Mevla kabul etmiş. E benim de çocuğum yok. Zekeriya aleyhisselamın duasıyla ben de Rabbime dua edeyim. Rabbim de Celle Celaluhu da bana, onun hürmetine bana nasip etsin. Mesela Kur'an-ı Kerim'de ve men yettekillah, kim Allah'tan korkarsa, yani estağfurullah'a devam ederse, yec'al lehu mehreca, ona Mevla bir çıkış kapısı yaratırım buyuruyor. Yani abdestli duracak, evladı olmayanlara tavsiye. Abdestli duracak, ayeti kerimenin ifadesi ve men yettekillah, estağfurullah, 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 sürekli günahlardan kaçmaya estağfurullah devam etsin diyor. İstiğfarın acayip Beden sağlığına faydası var. Malın mesela bir insan darlık, sıkıntı çekiyor, maddi geçim sıkıntısı çekiyor. Evini geçindiremiyor. Yani ekonomik biraz sıkıntıları var. Bu ayet-i kerime işte. Ve men yettek yec'al lehu mahraca diyor. Ben ona çıkış kapısı yaratırım diyor. Ve yerzuku, Allah rızık olarak min haysu la hesap etmediği rızık kapılarını atarım diyor, açarım diyor. Yani e, bu ayet-i kerimenin ışığında müfessirler diyor ki rızkın en güzeli diyor evlattır diyor. Yani Mevla evladı olmayana evlat nasip eder diyor.
Tamam.
Çocuğu olmayana çocuk nasip eder. Maddi olarak da rızık kapılarını açar. E, gerçekten estağfurullah'ın böyle bir şeysi var. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah dediğinde bir Mevla bir bereket, genişlik veriyor. Ha, şimdi abdesti duralım. Estağfurullah'a devam edelim. seksen dokuzuncu ve doksanıncı ayet-i kerimeleri okuyalım. Ben de okuyayım. E, bazıları icabında okuyamayabilir. Hem de biz kayıtlanmış olur.
Kayıt olmuş olur. Evet hocam, orayı kesip devam edelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Enbiya suresinin seksen dokuz ve doksanıncı ayet-i kerimeler. Çocuğu olmayanın okunması, okumasını efendim yani burası doğru olacaktır. Yani ben tavsiye falan mahiyetinde demiyorum. Bazıları başka türlü anlarlar. Neye göre söylüyorsun derler vesaire. Çünkü tekrar ediyorum. Kur'an-ı Kerim'in baştan sonuna kadar hepsi şifadır. Ayet var. Ve nezzülü minel Kur'ani ma huve şifa. Biz Kur'an'ı indirdik. Kur'an şifadır. Kur'an hepsi. Ha, onun için burada Zekeriya Aleyhisselam çocuğu yok. Yüz küsür yaşlarında efendim e, Meryem validemizin bulunduğu o ilim meclisine, e, bir ilim meclisine de hünalike daa Zekeriya Rabbe Ali İmran suresinde Zekeriya Aleyhisselam nerede dua etti bir de? İlim medresesinde dua etti. Biz şu anda ilim medresesindeyim. Yani bulunduğumuz yer böyle bir e, yani ilmi çalışmaların yapıldığı yerlerdeyiz. E, şimdi burada yapılacak olan dua Allah'ın izniyle efendim o niyetle biz de niyet etmiş olalım. Okuyanlar da efendim e, Rabbim Celle tesiratını versin diyelim. Efendim Bismillahirrahmanirrahim. Ve Zekeriya iznada rabbehu rabbi la tezerni ferdan ve ente hayrul varisin. Festecebna lehu ve vehebna lehu Yahya ve aslahna lehu zevce. İnnehum kânû yusâri'ûne fil hayrâti ve yed'ûnena ragaben ve rahaba ve kânû lena khâşi'în. Sadakallahul azim. İşte bu. Ee, sayfa üç yüz yirmi sekizinci sayfada burada Zekeriya Aleyhisselam Rabbimize münacat etti. Allah'ım beni tek bırakma ya Rabbim, tek başımayım yani e, insanoğlu yaşlanınca elden ayaktan düşüyor. Bir, bir evlat nasip eyle. Ve ente hayrul varisin, mirasçıların en hayırlısı sensin. Bana bir miras, evlat nasip et. Festecebna lehu, biz onun duasını kabul ettik. Ve vehebna, ona hibe ettik. Yahya, Yahya Aleyhisselam. Ve aslahna lehu zevce innehum kânû yusâri'ûne fil hayrat ve yed'ûnena ragaben ve rahaba ve kânû lena khâşi'in. Evet, yani bence okunacaksa burası okunsun yani. Ha, yani meselenin özü de bu şekilde anlaşılmış olur. Efendim o son sayfa, o odası da okunsun. Yani sıkıntı yok.
Ben tekrar ediyorum. Mesela geçen Covid'le alakalı mı neydi? Hucurat suresindeki bir ayeti kerime bize soruyorlar.
Hucurat suresi, evet hocam.
Olur, okuyun. Yani Kur'an-ı Kerim bu. Yani Kur'an-ı Kerim. Bazıları dedi ki yok böyle bir şey. Yani niye yok diyorsun? Kur'an-ı Kerim'de ayet var. Kur'an-ı Kerim baştan sona şifadır.
Şifadır. Evet.
Kur'an'ın neresinden okursan şifa değil mi? Şifa. Yani niye yok diyorsun sen buna? Ha, burada yani söyleyen diyorsa ki ayeti kerime bu ayeti okursan, hadisi şerife göre bu hadi, bu ayeti okursan, o zaman iftira ediyorsun. Böyle bir hadis yok. Ha, yani bu nedir? Kur'an-ı Kerim yani bir peygamber böylece dua etmiş, Rabbimiz Celle Celaluhu'na münacat etmiş. O peygamberin yapmış olduğu duaya biz de eşlik ediyoruz. Amin diyoruz. Misali efendim Mevla Celle Celaluhu festecebna lehu, biz onun duasını kabul ettik. Allah da evladı olmayanlara evlat nasip eylesin. Dua tutar mı?
Amin.
Tutar. İftar saati dua tutar inşallah.
İnşallah hocam.
Ha, bu tefaul. Hayır ummaktır. Allah'tan hayır beklemektir yani. Mesele budur.